Sıfırdan farklı A B tam sayıları için iki tane öncül verilmiş. Bu şekilde öncüller verildiğinde ne yapmamız gerekiyor? Şöyle karşı tarafa gönderelim bakın. A eşittir eksi kök içinde A kare. B eşittir kök içinde B kare. Bakın bir kere bir sayının karesi alınmış. Zaten kökten de çıktığına göre, kök çift kuvveti olduğuna göre biz zaten şunu biliyoruz. Çift dereceden bir kök her zaman pozitiftir. Burası pozitif olduğuna göre, başında da eksi işareti olduğuna göre o zaman A'nın işareti ne olmuş oldu? Negatif olmuş oldu. E burası pozitif olduğuna göre bu köklü ifade B'nin işareti ne olmuş oldu? Pozitif olmuş oldu. O zaman bakalım. A bölü B negatif tam sayıdır. Şimdi burada bilemeyiz. A bölü B negatiftir. Bu doğru. Ama tam sayı mıdır? Belli olmaz. Neden? A iki olsa B üç olsa mesela iki bölü üç olur. Eksi iki bölü üç olur. O zaman negatif tam sayı her zaman doğrudur diyemeyiz. Yani olabildiği durumlar da var ama her zaman değil. A çarpı B negatif tam sayıdır. Evet, A ile x'in çarpımı her zaman negatiftir. A artı B toplamı negatiftir diyor. Negatif tam sayıdır. Bilemeyiz. Yani örneğin A beş B e, A eksi beş B beş ise B altı ise örneğin pozitif olacaktır. Negatif olmayacaktır. Her zaman doğrudur diyemeyiz. Bu da yanlış oluyor. Doğru cevap B şıkkı yalnız iki.